Serra ve Ece karşı karşıya gelecek. Ben ikisini beraber podyuma davet ediyorum.
Ece at bakayım şu eteğini bir daha. Şöyle dönüyormuş gibi gelip at bakayım eteğini bir daha. Ha.
Bu gazla zaten Milano Moda Haftası'na çıkarlar yani. Şu anda tam böyle motivasyon en tavanda.
Evet, çok yükseldim. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım biraz.
Tabii ki normal olarak.
İlk günün heyecanı.
Ama iddialı başladın sen de, Ece'ye bir meydan okudun orada iddialı bir şekilde.
Yani iddialı olduğumu düşünüyorum. O yüzden de öyle konuştum.
Peki dönelim bakalım jürimiz ne yorum yapacak
Bakalım.
Ben de eşit o.
acaba? Pul payet şıklığı kombinleriniz için.
Aynı yaştayız. Yaş kaç? E, ş- ş- Serra.
yirmi bir yaşındayım.
Bak ben de eşit.
Tövbe yarabbim. Her gün değişiyor, bazen yirmi iki bazen.
yirmi yedi, yirmi.
Asla
Enerjiniz gerçekten öyle.
Daha yirmi sekiz olmadı ama.
Efendim aşk.
Enerjiniz gerçekten öyle.
Her zaman, her yerde. <laughs>
Peki Selin Hanım buyurun, sizinle başlayalım.
Ben de mi başlıyoruz? Evet. Serracığım hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
İnşallah çok güzel olur senin için. Ne iş yapıyordun normalde?
Umarım. Öğrenciyim hala.
Hem okuyacaksın hem buradasın.
Evet.
Vallahi süper. Saçını biraz geri atabilir misin?
Tabii.
Okey. Bir arkanı dönebilir misin?
Hı.
Evet.
Abi de o şey var, bant var.
Evet, o banttan.
Bilerek saçımı topladım. Buraları çok hareketli olduğunu düşündüm.
Hı hı.
O yüzden.
Biraz eteğini aşağı indirebilir misin?
Tabii.
Evet, şimdi oldu. Şimdi bu, bu tarz elbiseler bu sene çok moda. Bu böyle pencereler e, çok da güzel olmuş. Renk de çok güzel. Pul payet deyince... E,
Açıkçası diğer arkadaşlarım gibi olacak ama payet elbise açıkçası benim çok e, dolabımda benim de olan bir şey değil.
hı hı.
Öğrenci olduğum için çok giydiğim bir yere olmuyor böyle. O yüzden kendi tarzıma göre bunu seçtim.
Okey ama yakışmış, kötü durmuyor yani.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Ayakkabılarla çok güzel. Üstün çok star bir parça olduğu için onu öyle şey yapman güzel olmuş.
Nude kullandım o yüzden. Evet.
Beğendim. Ece'ye geçeyim. Ece Pamuk Prenses gibisin.
Merhaba. Evet.
Çok güzel bir elbise. Çok güzel taşımışsın. Gerçi sen de çok güzel taşımışsın Serra bu arada.
Teşekkürler.
Bir yaklaşabilir misiniz? Makyajlarınızı görmek istiyorum ya.
Ama ben yine de onlardansa bizim kazanmamızı isterim tabii ki.
Birbirimizi yarın örgütlüyoruz. Güzel, hepimiz hiçbir hata yapmadan.
Tabii.
Biz birlik oluyoruz yarın.
Aynen öyle.
Birlik.
Aynen öyle.
Küpen çok güzel olmuş. Saçın da çok güzel olmuş. Tamam.
Gidelim.
Thank you.
Bir tek thank you biliyorum zaten.
Take it fresh.
Evet, evet, thank you fresh. Ama sen gerçekten çok fresh olmuşsun. <laughs> Ayakkabılarına da güzel onu kapatmışsın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Oylamada tekrar konuşmak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bige Hanım, sizinle devam edelim.
Hoş geldin Serra.
Hoş bulduk.
Ee, yaşın gibi genç bir yorum olmuş. Bu elbiseyi başka biri giyseydi.
Kendi style'ıma göre evet böyle giyindim.
Evet. Neyine göre?
Kendi tarzıma göre böyle giyindim evet.
Ha. Sen çok yaşına göre yorumlamışsın. Saçına yaptığın o bombeli lastikler. Ee, bir halka küpelerini sevmedim. Yani lüzumsuz olmuş. Ee, minicik bir şey, taş gibi bir şey takabilirdin ya da takmayabilirdin bile.
Biraz evet fazla olmuş olabilir bunlarla boğulmuş olabilir.
Hı. Halka küpelerini sevmedim. Yaşına göre yorumlamışsın.
Hı hı.
Ee, evet elbisen çok iddialı ama makyajın yok denecek kadar az. Ee, bir kirpiklerini belirginleştirmeni isterdim açıkçası. Çünkü saçın başın duru.
Ben çok makyaj yapan biri değilim. O yüzden biraz da nude kullandım. Çok fazla olduğu için.
Aşkım ama ben payet giyen biri değilim, ben makyaj yapan biri değilim.
Yok haklısınız. Yok evet.
Yani ben tercihler listesine göre yorum yapamam ki.
O farklı zaten.
Ay ben de her gün makyaj yapan biri değilim ama
Gördüğüme göre. İddialı bir rengi tenine uymuş, hoş taşımışsın, yaşına göre taşımışsın. Çünkü bir anda böyle dibe de çekebilir yani. Çünkü bu böyle burada penceresi var, burada fırfırı var, zaten payet, bir de yeşil filan. Adamı gömüverir yani. Olmuş seninki.
Teşekkürler.
yaşına göre çok olmuş.
Yaşına göre oyun.
Evet.
Aslında yaşının ve ten renginin avantajını kullanıyorsun.
Evet.
Yani bunu böyle herkes giyemez, evet.
Herkes giyemez.
Ya atıyorum bizim Kübra girseydi bunu başka bir şey olabilirdi yani.
<laughs> Timsah.
Bir anda hmm, olamazdı yani.
<laughs>
Sana gelince Ponçik, e, inci tanesi gibisin.
Ben de giyebilirdim.
Çok güzel bir e, renk seçmişsin.
Evet. Ben de çok seviyorum.
E, sen zaten seçimlerinde zeki bir kızsın. İyi yürüyeceğin, iyi taşıyacağın elbiseleri seçiyorsun. Buğday teninle de çok güzel olmuş o pudra.
Teşekkür ederim.
Güzelsin Ece ya. Düşüneceğim. İkiniz de bir arada bıraktınız beni.
Evet, gerçekten.
Teşekkür ediyoruz Raşit Bey.
Serra hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Ee, yani burada bence bu elbisede, özellikle bu elbisenin rengi itibariyle saçının, saç renginin avantajını yaşıyorsun. Aslında siyah saçlı olsan belki bu kadar iyi olmayabilirdi yani sende. Ee, tabii ki esmer birinde bu elbise çok daha iyi durur yani renk olarak. Mesela işte Melika giyse inanılmaz durur yani. Hani direkt aklıma o geldi şu an esmer olduğu için. Ondan sonra ama kararsızım ya. Ben aslında ikinize de bayılmadım. Ece'yi de çok beğenmedim. Sevmedim. İyi durmadı elbise üzerine ağlıyor bence seni. Ben beğenmedim yani elbisenin üzerine duruşunu. Seni de beğenmedim. Ee, o yüzden kararsızım şu an, bakacağım.
Enteresan bir yorum geldi Raşit Bey'den.
Enteresan yorumları severim.
Evet, şaşırdık.
Aynen.
Selin Hanım da şaşırdı diyorum.
Ben de şaşırdım.
Peki Serracığım, sen modellik yapıyor musun?
Evet.
Yapıyorsun. Alışkınsın zaten podyumda yürümeye.
Evet podyuma alışkınım.
Ece'nin de model olduğunu bilerek mi ona meydan okuyup onu seçtin düellolarda?
Evet onu seçtim. Bilerek dengim olarak onu gördüm. O yüzden.
Rengin olarak.
Ece daha güzel yürüyor.
Ece'nin boynuna falan bakar mısın? Kuğu gibi ya.
Cool.
Jüri değerlendirmesi için hemen jürimize dönmek istiyorum. İlk olarak Bige Hanım sizinle başlayalım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Ece.
Teşekkürler.
Bige Hanım'ın oyu Ece'ye gidiyor ve Selin Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Ne ya? <laughs> Serra.
Teşekkürler.
Aynı yaştayız ya, o yüzden seçtim. <laughs> Senden güzel parçalar çıkacağından yüzde yüz eminim.
Göreceğiz
Yani
Ama kıskanırım.
inşallah.
Hayır öyle demeyin.
yok ya, gerçekten ben bu Serra'dan çok ümitliyim yani. O enerjiyi verdi bana. Raşit Bey, top sizde.
Peki bir Ece, bir Serra.
Evet.
Raşit Bey, bu sefer karar anı size
Aa, gene.
Ya gerçekten mi?
kaldı.
Evet. Bilerek mi yaptım acaba?
<laughs>
<laughs> Asla bilerek yapmadım. En başında söyledim.
Asla.
Evet evet.
En başında söyledim.
Asla. Evet. Bu düelloda benim bir başka güzelim. Serra.
Yes. Ve bu düellonun kazananı Serra oluyor. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yeni geldin, ilk altınını kazanmış oluyorsun ve bu düelloda Ece'ye meydan okumuştun.
Evet. <laughs>
Kazanmış da oldun.
Demiştim demek istemiyorum ama öyle oldu.
Evet.
<laughs>
Peki.
Bence de deme.
Ece.